Günümüzde çeşitli hayat şartları nedeniyle evlilik planları erteleniyor. Bu da kadınlar için daha önem arz eden bazı sorunlara neden olabiliyor. Ve ileride gebelik istedikleri zaman, doğum yapmak istedikleri zaman, gebe kalmak istedikleri zaman bazı problemler ortaya çıkabilir. Herhangi bir problem yaşamamak için kadınların yumurta rezervlerine baktırmaları önem arz ediyor. Peki yumurta rezerv nedir? Her kadın belli sayıdaki bir yumurta sayısıyla doğar ve tüm ömrü boyunca bu yumurtaları tüketir. Her ay bir yumurta yumurtlarken bunun yanında gözle görünmeyen yumurta kaybımız sürekli oluşur. Yumurta kaybı yaklaşık 40'lı yaşlara geldiğinde hızlanır ve 50'li yaşlarda menopoza gireriz. Yani yumurtamız hiç kalmaz ve doğurganlığımız sona erer. Peki hastalar ne yapması lazım? Biraz gebeliğini erteleyen, henüz daha evlenmemiş, ileride gebelik planlayan hastalar polikliniğe başvurarak yumurta rezervlerini test ettirebilir. Bizim elimizde bazı çeşitli testler var. Örneğin antimüleryen hormon dediğimiz AMH testi yumurtalık rezervlerini bize güzel gösterir. Antimüleryen hormon büyümekte olan folikül sayısı hakkında bize bilgi verir. Bunun normal sınırlarda olması içimizi rahatlatabilir. Antimüleryen hormon adetin herhangi bir gününde bakılabilir. Bunun için adetli olmaya gerek yoktur. Bazı polikistik over sendromlu hastalarda da antimüleryen hormon düzeyleri oldukça yüksektir. Çünkü bu hastaların yumurta rezervleri de oldukça yüksektir. Bir de başka bir test var. FSH adını verdiğimiz folikül stimüle edici hormon. Buna adetin özellikle 3. gününde bakıyoruz. Bu hormonun da uygun seviyede olması gene bize yumurta sayısı hakkında fikir verir. Bir de yumurta rezervlerimizi saptamak için ultrason kullanıyoruz. Bekar bayanlarda, daha önce hiç ilişkisi olmayanlarda karından yaptığımız bir ultrason ki bu ultrason için idrar sıkışık olmaları lazım. Ya da ilişkisi olan bayanlarda alttan yaptığımız bir ultrasonla her iki yumurtalıktaki yumurta sayısını görerek, sayarak yumurta rezervlerini anlıyoruz. Peki biz bu yumurtalık testlerini yaptık ve herhangi bir düşüklük saptadık. O zaman neler yapmamız lazım? Eğer yumurtalık rezerv testleriniz düşükse ve doktorunuz sizi uyarıyorsa, yumurtalıklarda bir düşüklük oluşmaya başladı diyorsa elimizi biraz çabuk tutmamız lazım. Ya evlilik planlarımızı hızlandırmalıyız ama herhangi bir evlilik planımız yoksa da gene tüp bebek yöntemiyle yumurta dondurma, bugün teknolojik olarak mümkün, yumurta dondurma işlemlerini yaptırabilirsiniz.
Yumurta rezervlerimizi arttırmak için elimizde çok fazla bir imkan yok aslında. Çünkü her kız çocuğu belli bir havuzla doğuyor ve bütün ömrü boyunca bu havuzu tüketiyor. Bunun için tükenmesini bir miktar engellemek için sağlıklı beslenmek çok önemli. Spor, egzersiz yapabiliriz. Normal kilomuzda olmak çok önemli. Ve sigara tüketmemek, alkol tüketmemek bize fayda sağlayabilir.